Kripto Coin Analiz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sebahattin Yazıcı. Sevgili arkadaşlar, herkesin konuştuğu ama hiç kimsenin bu kapak fotoğrafı hakkında bir yorum yapmadığı The Economist dergisinin bin dokuz yüz seksen sekiz kapak fotoğrafının yorumlarını yapacağız sizinle bugün. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında The Economist dergisinin yayınlandığı bu kapakta gördüğünüz gibi bir Phoenix kuşu var. Boynunda Bitcoin ablemi ve ayaklarının altında dolar yanıyor. Sevgili arkadaşlar, bu bununla sınırlı değil. Gördüğünüz gibi kuşun ayaklarının altında on üç çeşit dolar yanıyor. Bunlara sent değeri taşıyan dolarlarla bir doları, beş doları, on doları, yirmi doları bu şekilde hesaplarsanız yüz dolara kadar on üç çeşit doların olduğunu göreceksiniz. Bu on üç çeşit doların yanmasının ardından küllerinden doğan anka kuşu, yani Phoenix kuşunu konu almış. Phoenix kuşuna blockchain teknolojisi olarak bakabilirsiniz. Yani blok zincirleri ve boynunda Bitcoin ablemi zincir şeklinde, ki boynunda da zaten bir zincir, blok kodlarını oluşturan zincire vurgu yapar gibi. Şimdi on, on demek sevgili arkadaşlar. on Phoenix. on Phoenix dediği sevgili arkadaşlar on tane efsanevi, mitolojik hikayelerde geçen efsanevi kuşlar. Guruda gibi, Hüdhüd gibi, bu gibi kuşlar. Bu kuşlara biraz sonra döneceğiz. Onun mitolojik hikaye kuşuna biraz sonra döneceğiz. Şimdi hemen onun altında sevgili arkadaşlar bir işaret var. Bakın şu anda ekrana geldi. Stellar. Stellar'da iki çizgi var. Ama burada ise The Economist dergisinde ise bir çizgi var. Bunun sebebi ise sevgili arkadaşlar, Stellar Ripple'ın kardeş parası. Ripple'dan ayrılan McCaleb Stellar'ı kurdu ve burada iki çizgi olması ve diğerinde ise bir çizgi olması bu Ripple'ı, tek çizgi olan Ripple'ı temsil edebilir. Diğerinde iki çizgi olması ise bu da kardeş para Stellar'ı temsil ediyor. iki bin on sekiz gözüküyor. Sevgili arkadaşlar, The Economist dergisinde sadece bununla sınırlı değil. Bir tane Rus bilim adamı bin dokuz yüz seksende bir proje başlatıyor. Siyasal alanda ve ekonomik alanında yeni bir düzen kurmaya çalışıyor. bin dokuz yüz seksende başlatıyor, bin dokuz yüz doksan birde bırakıyor. Bu da neydi sevgili arkadaşlar? Tahmin edersemse Bitcoin'in kodlarını ta bin dokuz yüz seksen sekiz, bin dokuz yüz seksenli yıllarda bulmuşlar. Hatta seksen beşlerde bulmuşlar. Ama bin dokuz yüz doksan birde herhalde rafa kaldırdılar ki üç Ocak iki bin dokuzda çıktı. O gün için teknolojinin gelişmemesi veya birilerinin aşırı derecede bilgisayar sahibi olmaması yüzündendi. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir de iki bin beş kapak fotoğrafına baktığımız zaman işte Economist dergisinin iki bin beş kapak fotoğrafında tekrar görüyorsunuz. beş sağında beş solunda kanatları altında çizgi var. Yani burada da on sayısına vurgu yapıyor. Mitolojik hikayede geçen on kuş. Gelin bu on kuşlar nelerdir hep birlikte onlara bakalım.
Sevgili arkadaşlar, biraz sonra anlatacağımız mitolojik hikayedeki bu on kuş aynı zamanda on adet sanal para birimini, aynı zamanda Bitcoin'i bulan on kişiyi temsil ediyor. Eğer videomuzu sonuna kadar izlerseniz bunların hepsine teker teker değineceğiz. Sizden de bu konular hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bunlardan ilk ikisi Anka ve Simurg. İslam tasavvuf ve sanatında Anka veya Simurg halk arasında Zümrüdü Anka olarak anılır. Simurg kuşu efsanesi kültürlere göre değişiklik göstermektedir. Efsanelere göre Kaf Dağı'nın tepesinde direklere abanoz, sandal ve öd ağacından yapılmış köşk, köşk benzeri bir yuvada yaşarmış ve cüssesi o kadar iriymiş ki uçtuğu zaman hava kararır ve yağmuru mercan olan bir buluta benzetilirmiş. İnsanlar gibi düşünüp konuştuğuna ve çok geniş bilge ve hünerlere sahip bir kuş olduğunu inanılırmış. Hükümdarlara ve kahramanlara akıl hocalığı da yaptığı söyleniyor. otuz kuşun özelliğini taşıdığı için otuz kuşun rengi, büyüklüğü ve özelliği olduğuna inanılırmış. Kanaati temsil eder. Bu sebepten kanaatkar insanlara da halk arasında anka meşrep denildiği olurmuş sevgili arkadaşlar. Mitolojik hikayede geçen üçüncü kuşumuz ise Hüma kuşu sevgili arkadaşlar, ki Türk şarkılarına da çok konu olmuş. Cennet kuşu olarak bilinen Hüma, devlet kuşu anlamının yanında saadet, kutluk gibi anlamları da vardır. Hüma'nın yaşadığı alanın aklın alamayacağı, gözün göremeyeceği kadar yükseklerde ve sınırsız bir genişlikte olduğu tasavvur edilir. Kemikle beslenen ve üzerinden geçtiği insanlara mutluluk ve zenginlik getireceğine inanılırmış. Yavrusu da doğar doğmaz uçarmış. Rivayete göre bu kuş kimin başına konarsa o kişi şeref ve ikbale nail olurmuş. Bir de sevgili arkadaşlar, Hüma'yı öldüren kişi en fazla kırk gün yaşarmış. Ekonomist dergisinin anlattığı on efsanevi kuştan dördüncüsü ise Feniks kuşu ki resmini de konu aldığı Feniks kuşu genel olarak anka kuşu ile eşleştirilir. Feniks, eksi Mısır kökenli ateş kuşunun Batı mitolojisindeki karşılığı, Pers mitolojisindeki Simurg, Arap ve İslam mitolojisindeki Anka, İslam sonrası Türk mitolojisinde ise Zümrüdü Anka veya Simurg'un Anka, daha önceleri de Tuğrul olarak geçmesi gibi birçok milletin efsanelerine karşılık bulan bir kuş. Rivayete göre akşam ölüp sabah dirildiği için hem güneşi hem de ölümsüzlük ve yeniden dirilişi temsil ettiğini inanılıyor. Tüylerinin ateş kırmızısı, açık mavi ve altın sarısı renklerinde olduğu inanılıyor ki resimde de görüyorsunuz. Feniks kuşu hemen hemen tüm mitolojilerde, tüm dini mitolojilerde var sevgili arkadaşlar. Ekonomist dergisinin anlattığı bu on efsanevi kuşlardan biri, beşincisi ise Guruda sevgili arkadaşlar. Guruda Hindu ve Budist mitolojisinde yer alan kuş ve insan melezi bir yaratık olarak tavsir edilir. Hindu mitolojisinde genellikle tanrı bineği olarak bilinen Guruda yaşam ağacının dalları arasında bir yuvada bulunan yumurtadan çıkarmış. Annesi Vinata, babası Kasyapa olan kuş yılanımsı Naga ırkının ezeli düşmanıymış ve genellikle yılanlarla beslenirmiş. Ekonomist dergisinin kapağında konu aldığı mitolojik kuşlardan altıncısı ise Gamayyum. Tüm yaratılışın, tanrıların, kahramanların ve insanın her şeyi bildiği için ilahi mesajları ve kehanetleri yaydığı söylenir. Başı kadın olan büyük bir kuş olarak tafsir edilir. İnsanları büyüleyici sesleriyle cezbetmeyi başaran efsanevi kuş olarak tanınır. İkonik bir görüntüye sahip olduğu düşünülen bu kuş mutluluğu, refah ve uyumu temsil edermiş sevgili arkadaşlar. Yedinci efsanevi kuş ise kaknüs. Kaknüs aslında kuğu kuşu anlamına gelir. Rivayete göre kaknüs türlü renklerde bezeli bir süs, nakışla süslü bir kuş olup gagasında üç yüz altmış delik olan ve yüksek dağların zirvesinde dağlara karşı oturduğu esnada bu deliklerden sesler çıkaran bir kuşmuş. Bu güzel namelerle tuzağa düşürdüğü kuşları avlarmış. Aslında Zümrüt Anka'nın yerinde küllerinden yeniden doğan kuş da kaknüstür. Kaknüs çıkardığı namelerin etkisiyle kanat çırparak çırptığı kanatlar sonucu bir kıvılcım oluşturuyormuş. Bu kıvılcım etrafındaki otları ve çalıları yakarmış. Kaknüs de bunun içerisinde yanarmış. Yerine bir yumurta bırakırmış ve yumurtanın içerisinden yavrusu çıkıp tekrar kaknüs olarak uçarmış. Zümrüt Anka'nın küllerinden doğma anlamı kaknüstür sevgili arkadaşlar. Bu mitolojik hikayenin sekizinci kuşu ise Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen, Neml suresinde ismi geçen Hüdhüd kuşu. Türkçe'de ibibik kuşu, çavuş kuşu, taraklı kuş olarak bilinen Hüdhüd, Süleyman Peygamber'e hizmet etmesiyle bilinen bir kuştur. Çok uzaklardaki suyu havadan görebilme ve keşfedebilme maharetinden ötürü Süleyman Peygamber'e ve ordusuna kılavuzluk eden bir istihbari kuş olarak biliniyor Hüdhüd kuşu sevgili arkadaşlar. Mitolojik hikayenin dokuzuncu kuşu ise Grifon. Kuş ve aslan birleşimi şeklinde bir kuş. Kanatları olmayan salt kartal kafası ve aslan bedeninden oluşmuş bir yaratıkmış. Son derece cesur ve gururlu bir kuşmuş. Pençesinde insan, at, hatta fil taşıyabilecek kadar büyükmüş. Aynı şekilde pençe tırnaklarını kupa olarak kullanabilirmiş. Hatta köprücük kemiklerinden de yay yapılabildiği ifade edilirmiş. Kuzey dağlarında yaşarmış bir kuş cinsi olan grifonun görülmesi zafer ve barışın müjdecisi olarak bilinirmiş eski inanışa göre. Sevgili arkadaşlar, Ekonomist dergisinin mitolojik kuş olarak on pen, on feniks dediği kuşlardan onuncusu ve sonuncusu ise Anzu kuşu. Apus'un ve geniş dünyanın saf suları tarafından ya da Sirius'un oğlu olan Anzu dönüşümlü olarak aslan başlı kartal olarak tafsir edilmesine rağmen ateş ve su soluyabilen devasa bir kuş olarak tafsir ediliyor sevgili arkadaşlar. Anzu kuşu da bu şekilde. Şimdi sevgili arkadaşlar, videomun başında söylediğim gibi The Economist dergisinin on Phoenix yani on efsanevi kuştan bahsetmesi, yani bu Bitcoin kodlarını on kişi oluşturmuş olabilir. Her bir kuş bilge bir kişiyi tafsir edebilir. bin dokuz yüz seksenlerde atılmış projesi. Daha önce de bahsettiğim gibi Rus asıllı bir bilim adamı bin dokuz yüz seksende başlatıp bin dokuz yüz doksan birde kalkan, rafa kalkan bir projesinden bahsetmiştim. Şimdi burada iki bin yirmi iki Economist kapağında görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Burada Bitcoin, Litecoin, Ethereum ve Cardano'yu konu almış. Sevgili arkadaşlar, burada Ethereum ve Cardano aynı ekip tarafından oluşturuldu. Charles Hoskinson ve Rus asıllı Vitalik Buterin Ethereum'u oluşturduktan sonra Charles Hoskinson Ethereum'dan ayrılıp Cardano'yu oluşturdu. Stake para birimi. Daha sonra Ethereum da Cardano gibi stake oldu. Charlie Lee ise sevgili arkadaşlar bir Google çalışanıydı. Bitcoin'in açık kaynaklı kodlarını kullanarak Litecoin'i üretti. Yani sevgili arkadaşlar, bu on efsanevi kuşla on kişiyi temsil ettiğini söyledik. Yani bu kişiler aynı zamanda on sanal para birimi olarak da konu alabilirsiniz. on farklı sanal para birimi, onar kişilik ekiplerle oluşturulan. Burada Charles Hoskinson, Charlie Lee ve Vitalik Buterin Bitcoin'in e, üreten Satoshi Nakamoto kod adlı gizemli kişilerden birileri olabilir sevgili arkadaşlar. Ki The Economist dergisi bu kapak fotoğrafına boşu boşuna bunları yani koyduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda Charles Hoskinson'ın ve Rus asıllı Vitalik Buterin'in Ethereum'u üretip Charles Hoskinson'ın Ethereum'dan ayrılması da yani bir muamma. Litecoin'in aynı zamanda Antminer'lar üretmesi, Charlie Lee'nin şirketi Bitcoin madenciliği için, transferli onayları için Antminer'lar üretiyor sevgili arkadaşlar. Bitcoin madencilik cihazları da üretiyor. Yani bu kişiler Charlie Lee, Charles Hoskinson ve Vitalik Buterin Bitcoin'in açık kaynaklı kodlarını bulan ekipten üç kişi olabilir sevgili arkadaşlar. Bugünlük videomuzu burada sonlandırıyorum sevgili arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomuzu sonlandırmadan evvel şunu söyleyebilirim. Videomuzu beğenerek bize destek olabilir. Yeni videolarımızı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.